Avlusunu telle çevirmişti. Arkadaşlar şuraya bir eksi koyalım şimdilik. Hemen bu deyip birinci taktiğim bu deyip hemen şıklardan işaretleme yapmayalım. Çünkü çeldirici sorularımız da olabiliyor. Lütfen tek tek bütün aşamaları okuyarak geçelim. Saçlarını kazıtınca kel gibi olmuştu. Yine burada bir insan baş ve kafasından bahsediyor. Yakıcı güneş keline çarpıp yansıyor. Başını terletiyordu. Burada da yine bir insan başı ve kafasından bahsediyor. Evet, sonuna kadar okuduk ve 2'de bir insandan bahsetmediğini, bir tepenin gerçekten tepenin bir orman olması gerekirken hiçbir ağacın olmamasından bahsediyor ve bu bir insan değil arkadaşlar. Hepsini okuduktan sonra cevabımızı işaretliyoruz. Evet, şimdi geldik 5. sorumuza. Yine öncelikle birinci taktiğimizi veriyorum arkadaşlar. Sorumuzu çok dikkatli bir şekilde okuyalım.